ŞifacıTube, doğanın gizli hazinelerini keşfet. İnsanlık tarihi boyunca şifanın kaynağı hep doğada aranmıştır. Bitkiler, otlar, kökler ve çiçekler yalnızca beslenme amacıyla değil, aynı zamanda hastalıklara çare bulmak için de kullanılmıştır. Kadim uygarlıklardan günümüze kadar gelen bu bilgi nesilden nesile aktarılmış ve her toplumun sağlık kültürünün bir parçası olmuştur. Bugün modern tıbbın yanında doğal yöntemlere olan ilgi hızla artmakta, insanlar doğaya yeniden dönmektedir. İşte tam da bu noktada ŞifacıTube, sizlere sağlıklı yaşamın doğal kapılarını aralamak için kuruldu. Neden şifalı bitkiler? Doğa bizlere yalnızca güzellik ve huzur sunmakla kalmaz. Aynı zamanda sağlığımız için sayısız imkan barındırır. Asırlardır bilinen birçok bitki, bağışıklığı güçlendirmekten sindirimi kolaylaştırmaya, uykusuzluktan strese